Merhabalar, ROMEDYA kanalına hoş geldiniz. Excel temel eğitim setimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Excel'de arka plan resmi nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikli olarak üstten giriş ekle ve sayfa düzeni yazıyor. Şurada görüyorsunuz. Üst menüden sayfa düzenine bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan pencerede sayfa yapısında arka plan bir butonu var. Şurada seçeneği var, görüyorsunuz. Arka plan seçeneğine bir kere tıkladığınızda size üç tane seçenek sunuyor. Ee, dosyadan dediği bilgisayarınızdaki herhangi bir resmi arka plan olarak ekleyebilirsiniz. Buradan internetten arayabileceğiniz herhangi bir resmi arka plana ekleyebilirsiniz. OneDrive'da Microsoft'un depolamadan alabileceğiniz herhangi bir resmi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela internetten herhangi bir resim eklemek istiyorum. Excel olarak bir resim aratayım. Arattım. Ve böyle resimler çıktı karşıma. Excel'in logosu çıktı. Mesela bunu eklemek istiyorum arka plana. Seçtim. Ekleye tıkladım. Gördüğünüz gibi Excel'in resmi arka plan olarak eklendi. Mesela şuraya veriler girebilirim. Mesela ROMEDYA yazabilirim şuraya. Gördüğünüz gibi arka planda kalıyor. Resim önüne gelmiyor. Yani normal resimden daha fazla. Bu arka plan resmi olarak geçiyor. Böyle basit bir şekilde resim ekleyebilirsiniz. Arka plan resmi ekleyebilirsiniz. Bu videoda size Excel'de arka plan resmi nasıl eklenir onu göstermeye çalıştım. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Excel, Excel temel eğitim seti diğer videolarla devam edecektir.